Sağlık çalışanlarımızın bir saatini 100 liralık yapan yüzsüzlüğe karşı Sağlık Bakanlığı'na yürüyoruz. Sağlık sistemimizin emeği ölmüştür. Başsağlığı dilemeye geldik.
Bakanlığa açık mektubumuzdur. Tekrar.
Bugün Sayın Sağlık Bakanı'na seslenmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Bugün içinde bulunduğumuz durumu izah etmek, tasvir etmek için bu açıklamayı ben değil, sistemin adeta Azrail'i haline gelmiş tasviren arkadaşlarımız yapacak. Sözü müsaadenizle onlara takdim etmek istiyorum.
Evet, her şey burada başladı. Çocuklarınızdan, ailenizden ve sevdiklerinizden fedakarlık yaptınız. Ama biz yok saydık. Çünkü birilerinin çok daha fazla kazanması, sağlığınızın ise pazara açılması gerekiyor. Sakın ha kızmayın bana. Senaryoyu burası yazdı, ben ise sadece uyguladım. Ülkenin dört bir yanından gelmişsiniz. Binlerce mektup getirmişsiniz. Yüzlerce eylem yapmışsınız. Bağırmışsınız, çağırmışsınız. Ama suçlu ben değilim. İhbar ediyorum. Yap dediler, yaptım. Öldürdüm emeği. Her şey burada başladı çocuklar. Personel yetersizliğine karşı yeni personel almak daha maliyetli. Fazla çalıştıralım, saatlik ücretini 100 lira yapar, daha çok kâr ederiz dediler. Emeklerini öldür dediler, öldürdüm. Daha çok tetkik, daha çok ameliyat yapsınlar, hastaneler boş kalmasın deyip performans sistemini ortaya attılar. Meslekler arası 20 kata varan katsayı koyup emeği öldür dediler. Yaptım. Adamlarımızı kurumlara yerleştirmemiz lazım dediler. Liyakatı öldür. Sarı sendikaları kurumlara yerleştirelim dediler. Yaptım. Siz bağırdınız, çağırdınız, haykırdınız, haklısınız. Lütfen kızmayın bana. Senaryoyu burası yazdı, bense sadece uyguladım. Bu bir suç duyurusudur. Kendimi ve burayı ihbar ediyorum. Emeğiniz öldü çocuklar. Başınız sağ olsun.
Emek öldü, başı sağ olsun.
Emek öldü, başı sağ olsun.
Bugün ülkemizde HEP-SEN hareketi yurdun dört bir yanında binlerce mektupla buraya geldi. Sayın Sağlık Bakanı, bu mektupların içinde sağlık çalışanlarının yüzlerindeki yorgunluğu getirdi, gözlerindeki umutsuzluğu getirdi, gönlündeki kırgınlığı getirdik. Sayın Bakan, bugün buraya sağlık sisteminin Türkiye'sini getirdik. Gerçekleri konuşmaya geldik Sayın Bakan. Birazdan konuşacaklarımı hiçbir sendika, hiçbir kurum konuşmaz. Böyle bakanlığın önünde cesaretli bir şekilde hiçbir şekilde konuşmaz. Ve 9. kata sesleniyorum. Sayın Bakan, samimiyetle söylüyorum. İnin aşağı sistemi, sağlık sisteminin gerçekleriyle yüzleşin. Sağlık çalışanlarımızın bir saatlik ücreti, değerli kamuoyu ne kadar biliyor musun? Bir saatlik ücretimizin ederi 100 Türk lirası. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Değerli kamuoyu, yanı başımızda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti var. Orada bir hemşirenin, bir ebenin, bir sağlık çalışanının bir saatlik emeği ne kadar biliyor musunuz? Yavru vatanda 650 Türk lirası. Maalesef benim ülkemde bu emeğin ederini 100 lira biçtiler. Bizler bunu hak etmiyoruz. Bugün bakın 2022 yılında çıkartılan bir yönetmelik var. Maaşlarımız zaten paramparça. Sadece bir kalemini açıklayacağım. Taban ek ödemede meslekler arası 20 kat fark var. Bir meslek grubu 1100 lira aylık taban ek ödeme alırken başka bir meslek grubu 65-70 bin liraya varan taban ek ödeme almak. Bu sistem genel hizmetleri, idari hizmetleri, hemşireleri, ebelerin, teknikerlerin hakkını yemektedir, hakkını öldürmektedir. Ve bu sistem böyle devam ederse bizler binlerce sağlık emekçisiyle buraya geleceğiz. Buranın kapısına bugün olduğu gibi bundan sonra da dayanmaya devam edeceğiz. Buradan Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı önünden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki sendikamıza ve birliğimize selam olsun. Neden mi? Onlar adaletsiz bir görevlendirmeyi, sürgünü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde başkentte yırtıp attılar. Ve onlara selam olsun. Bugün de biz şunu net bir şekilde altını çizmek istiyoruz. Biz bugün hiçbir üniforma giymemiş, alın terini akıtmamış kişilerce hazırlanan şu yönetmelikleri Sağlık Bakanlığı önünde yırtıp atıyoruz. Bu yönetmeliği kabul etmiyoruz.
Emek bizim, hak bizim.
Emek bizim, hak bizim. Emek bizim, hak bizim.
Değerli basın, buraya dikkat. Son 4 yılda sağlık camiasında 416 kişi hayatına kastetti. Aramızda yok şu an. Bu veriyi vermezler. 80 hemşire hayatına kıydı. Yaşamından oldu. 90 sağlık profesyoneli yaşamını kaybetti. 30 hekim, 11 tane öğrenci hekim, intern hayatını kaybetti. Peki niçin? Bu adaletsizlikler başta olmak üzere Sarı Sendikanın istilasıyla bugün sağlık kurumlarında baskı var, sürgün var, mobbing var. 416 arkadaşımız şu an aramızda değil ve suç faili burası. Birilerinin vatan, millet için bunları cesurca, namusluca konuşması gerekmektedir. Şimdi yurdun dört bir yanından gelen mektupları bir arkadaşımız seslendirecek.
Kurumlarında görev yapan bir sağlık çalışanı olarak yazıyor, mağduriyetimizin görünür olmasını, bir an önce çözüm bulunmasını istiyorum. Sayın Bakanım, mektubumun başında temsili olarak 100 Türk Lirası görmektesiniz. Peki bu 100 Türk Lirası'nın arkasındaki gerçek nedir? Belki siz bu paraya baktığınızda yalnızca 100 Türk Lirası görüyorsunuz. Ben bir saatlik emeğimin değersiz karşılığını görüyorum. Siz 100 Türk Lirası görüyorsunuz, ben bana verilen kıymeti görüyorum. Siz 100 Türk Lirası görüyorsunuz, ben üniversite sıralarında çürüttüğüm dirseklerimi, ailemin umutlarının örselendiğini görüyorum. Teşvik ödemelerinde maruz kaldığım adaletsizliği görüyorum. Ödeyemediğim kiramı, katlanamadığım geçim sıkıntısını görüyorum. Büyük fedakarlıklarla kurulan ve yaşatılan sağlık sistemimiz ayakta durmakta güçlük çekmektedir. Biz onu ayakta tutmaya çalışıyoruz ama dayanacak gücümüz kalmadı. Sağlık çalışanlarına daha fazla haksızlık yapılmasın, bizlerin feryadını duyun ve artık çözüm üretin.